Arkadaşlar merhaba. Canım sıkkın, şöyle bir dolaşmaya çıktım. Ee, canının sıkkınlığı ne derseniz. Aha şimdi ekrana görüntüsünü koyuyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Ee, tamam o kadar büyük para değil. Ama olay şu. Neyse öncesinde küçük bir ricam var. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Benden bela eksik olmaz. Otomobillerle ilgili bir sürü videom geliyor. Takip etmiş olursunuz. Konuyu bilmeyenler için, yeni aboneler için, eski abonelerim şu çalınan kanalımdakiler bilir. Ama bu kanalda yeni beni takip etmeye başlayanlar bilmez. Arkadaşlar iki bin yirmi iki yılında Ağustos ayında bir tane Peugeot dört yüz beş aldım arkadaşlar ben, tamam mı? bir dokuz motor hoşuma gidiyor. S R I olanlarından. Arabayı aldım. Adam askeriyede mi çalışıyormuş? Nerede çalışıyormuş? Memurdu da. Askeriye mi dedi? Ne dedi? Bir şey dedi. Hatırlamıyorum şimdi. Geçmiş gün. Ee, aldım arabayı. Lan dedim almışken şuna yağ falan değiştireyim dedim arabaya. Ondan sonra yağını değiştirdim. Eve geldim. Böyle tekrar arabayı çalıştırdım o gün. Yağ lambası yaktı. Ulan niye yağ lambası yakar bu? Bizim Orhan'a götürdüm. Orhan dedi ki elektrik bu dedi. Elektrikçiye götürdüm. Elektrikçi baktı etti, motor yapılacak dedi. Neyse bir tane usta buldum. Ee, Orhan'a söyledim. Ben dedi ben anlamıyorum bundan. Bunun motorundan anlamıyorum dedi. Ki uğraşmak istemiyor. Anlasa anlardı. Belki de anlamıyordur. Doğrudur. bir dokuz S R I motoru yani herkes anlamaz. Neyse ben de şey yapıyorum arkadaşlar. Buna motor yaptıracağım. O, o elektrikçi bana motor yapılacak dediği için motor yapılacak biliyorum yani. Çünkü arabayı bana satan adam şey yapmış. Katkı maddesi atmış. Ee, o arada şeyi kesmiş. Motorun motor istediğinin belirtisini yağ değiştirince her şey kabak gibi ortaya çıktı. Adama ulaştım. Neyse haberim yok. Vallahi billahi haberim yok bilmem ne falan. Ne geçti artık, almış olduk arabayı bir defa. Bir tane dükkan var sanayide arkadaşlar. Peugeot yazıyor. Peugeot Citroen yazıyor ama brandada yazıyor. İşte dedim usta ben buna motor yaptıracağım. Buyur abi dedi. Şey yap dedi. Göster göster. Ondan sonra ama brandada yazıyor. Ben dedim ki sizin tabelanız falan yok mu? Onu çok iyi hatırlıyorum. O dedi ki yeni açtı, daha iki gün oldu dedi. Burada tabela geliyor dedi. Meğer tezgahmış arkadaşlar. Dedim ki buna motor yapılacak. Kaça yaparsın? Bana dedi ki dokuz lira.
İşte birkaç ustaya daha sordum. on lira, on bir lira falan diyor. dokuz lira iş olsun diye yeni dükkan açtık abi bilmem ne falan. Tamam dedim usta yap. Kaç gün sürer? on güne teslim ederim dedi. on gün tamam dedim yap. on gün geçti. on birinci gün oldu. on ikinci gün oldu arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılı. Şey çıkmıyor. Ee, ustadan dönüş olmuyor. Telefonunu aradım. Usta dedim benim araba nerede? Açtı telefonu. Abi yarın teslim edeceğim. Yarın oldu. Aradım o gece. Usta hani arabayı teslim edecektin. Akşam aradım saat dokuz on gibi. Abi ben evin önüne getirip bırakıyorum. Sen evin konumunu at bana. Tamam dedim. Güvenliğe bırak anahtarı. Sabah bir baktım araba yok. Neyse kalktım gittim ustanın dükkanına. Dükkana bir baktım ne dükkan var ne branda var ne bir şey var. Kilit vurulmuş. Ustayı arıyorum ulaşamıyorum. Her şeyi yapıyorum. Araba yok ortada, usta yok ortada, hiçbir şey yok ortada arkadaşlar. Yan dükkana sordum. Dedim ki usta nerede? Ondan sonra onlar dedi iki üç gün oraya birisi geldi. Araba şey yaptı. Tamir eder gibi yaptılar. Bir şey de yapmadılar. Gittiler dedi. Benim araba da gitmiş arkadaşlar o arada. Neyse ben buna ulaşamıyorum. E tabi ne yapacağım? Direkt polise gittim ben. Dedim ki arabamı ustaya verdim. Usta kayboldu. Arabam çalındı. Ben arabayı bulamıyorum. Polisin bana dediği ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Burada çalma yok ki dedi. Güveni kötüye kullanma var dedi. Sen vermişsin arabanı dedi. Ya dedim bir tutanak tut da şey olsun. Orayı tam hatırlamıyorum. Orada poliste ne oldu tam bilmiyorum arkadaşlar. Eve geldim. Lan bir tane benzinlikten beni arıyorlar. Ee, şey buradan gaz aldınız. Ruhsat bıraktınız. Ee, parasını ödemediniz. Geliyorum dedim. Gittim ruhsatı aldım. Para, gaz almışlar benim arabama. Ruhsatı bırakmışlar karşılığında. Ben tekrar polise gittim arkadaşlar. Dedim ki bak böyle böyle bir şey oluyor. Arabayla belaya falan karışırlar. Ben bunu üstüne atıyorum. Bir tutanak tut bana. Tutanak tuttuk. Bilmem ne yaptık. Arabayı ben hala bulamıyorum arkadaşlar. Ondan sonra e, savcılığa gittim şikayetçi olmaya. Şikayetçi oldum falan derken araba gitti. Tabii ben arabadan umudumu kestim. Ustanın numarasını biliyorum. Bir şekilde telefon numarasından falan, T C kimlik numarasına falan ulaştık. Şikayetçi olduk falan. Neyse bana aradan şey oldu. Ee, böyle bir iki üç ay geçti. Savcılığa şikayetçi oldum ya ben. Bir kağıt geldi evde eve. İşte usta, ustanın adını soyadını yazmışlar, T C'sini falan. Hayatını kaybettiğinden dolayı kovuşturmaya yer olmadığına diye yazmışlar arkadaşlar. Ölmüş. Usta ölmüş.
Ondan sonra olay kapandı senden dedim tamam. Arabayı nasıl buldum? Bir gün beni polis aradı. Dedi ki ee, şu plakalı aracın sahibi siz misiniz dedi. Benim. Aracınıza kayıp ihbarı bulunmuşsunuz, eyvallah. Aracınız şurada. Arabayı almaya gittim arkadaşlar. Ne motor var, ne tampon var, ne içindeki eşyalar var, ne bir şey var, ne şu var, ne bu var. Hiçbir şey yok arabada. O çalınan kanal keşke çalınmasaydı. Orada videosu vardı bunun. Yani arabayı parçalamış. Motorsuz falan, sadece dört tane kapı, tavan falan iskeletiyle bırakmışlar arkadaşlar. Bir yere terk etmişler, gitmişler arabayı. Peugeot dört yüz beşin de parçaları değerli bulunmuyor yani. Neyse, lanet olsun dedim. Çağırdım hurdacıyı. Arabayı hurdacıya sattım. Ondan sonra bir tane adama sattım. Aldı gitti. Hurdacıyım ben dedi. Parçalayacağım marçalayacağım. Eyvallah dedim, sen bilirsin, ben karışmam. Demir parasına sattım arkadaşlar. Fiyatını söylemeyeceğim. Belki yaptırmıştır o arabayı. Şimdi biraz önce kapı çaldı arkadaşlar. Evdeyim. Zil çaldı. Postacı geldi. Beni söyledi, adımı soyadımı. Benim dedim. Ondan sonra tebligat var. Kağıdın üstünde icra dairesi yazıyor. Nedir icra dairesi? Bir açtım baktım. Benim arabamla kaza yapmışlar arkadaşlar. Tamam mı? Ee, bir tane arabaya çarpmışlar. Süren, ama süreni hiç tanımıyorum ben. Sürenin adını soyadını da ilk defa bugün öğrendim ben daha. Kimdir, nedir, necidir hiç kesinlikle bilmiyorum. İşte elli küsür bin lira bana borç çıkartmış icra dairesi şimdi. Çünkü bir arabaya çarpmışlar. Onun da sigorta şirketi şikayetçi olmuş. Muhtemelen ehliyeti falan yoktu sürenin. Kaptırdı mı veya ehliyetsiz miydi neydi bilmiyorum. Ondan sonra bana da elli küsür bin lira borç çıkartmışlar. Onunla beni yazmışlar alt alta, ödemediğiniz takdirde. Ben de pazartesi günü gideceğim, itiraz edeceğim tabii ki. Hakkım olarak. Tutanaklar falan benim elimde. Arabanın zaten çalındığına dair, bende olmadığına dair tutanaklar var bende. Ben itiraz ederim arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası şu. Aracınızı ustaya bırakırken iki kat düşünün. Ee, tanımadığınız, güvenmediğiniz ustaya kesinlikle arabanızı bırakmayın. Başınıza böyle şeyler gelir. Ben arabamdan oldum. İcraya verdi şimdi. Tamam, elli bin lira icralık olmam. yedi gün içinde öde diyor. İtiraz ederim. İtiraz sonucu şey olsa ben elli bin lira için kendimi icraya düşürecek adam değilim. Öderim. Kendisi öldü. Tamam mı? Araba gitti. Bu kadar çekilen sinir, stres, bilmem ne, bunların hepsi yanımıza kar kaldı arkadaşlar.
Yani uzun lafın kısası. Ya insanda birazcık merhamet olur, tamam mı? Ben bir şey demiyorum, öldü gitti. Artık hesabını Allah'a versin. Benlik bir şeyi, bu dünyalık bir şeyi kalmadı. Ben hakkımı helal ediyor muyum? Etmiyorum tabii ki de. O dönem polis, savcılık, arabayı arıyorum. Ondan sonra ne bileyim şeye gittim mesela. Bir tane ustanın yanında dediler. Ha bu arada benim arabamla birlikte üç arabayı daha götürmüş bu arkadaş. Ölen usta. Birinin yanına gittim. O çocuğun biri beni aradı. Ben dedi senin arabanın yerini biliyorum. Benimkini de kaybetti dedi. Ben dedi seninkinin yerini biliyorum. Nereden biliyorsun dedim. Gördüm dedi. Bana ulaştı. Nasıl ulaştı bilmiyorum. Yani insanlar nasıl buluyorlar numarayı, ulaşıyorlar bilmiyorum. Ondan sonra ben dedi senin arabanın yerini gördüm. Gittim oraya. Usta dedim benim arabam varmış burada işte Peugeot dört yüz beş diyorum. Ondan sonra o da diyor ki o diyor müşterinin arabasının motorunu aldı, bilmem ne yaptı, ıvır yaptı, zıvır yaptı. Onlar da öyle söylüyor arkadaşlar. Orayı da bir şey yapmış, çarpmış. Ya bu ustanın, benim arabamı şey yapan ustanın, kaybeden ustanın, alıp giden, çalan demiyorum, öldü gitti ya. Ustanın en az dört beş tane vakasını duydum ben. Çok da araştırmadım. Benim arabam gitti. Yapacak bir şeyim yok. O Peugeot dört yüz beş bin bir hevesle aldım. Yani çok uzatmadan şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Siz siz olun, tanımadığınız ustaya, böyle ayak altı ustaya, hani geçerken gördüğünüz, bırakacaksın abi dediğiniz ustaya araba bırakmayın. Benden size tavsiye. O araba yansın, çalışmasın. Götürün servise verin. Ondan sonra güvendiğiniz ustanız yoksa götürün servise verin. Servis tamir etsin. Bir şekilde birisi tamir etsin ama bırakmayın. Bakın bugün eve icra kağıdı geldi. Yani ne kadar acı bir şey ya. Ben eve postacı geliyor, benim adımı söylüyor. Diyor hakkınızda daha şey var da diyor, icra kağıdı var da diyor, bir alır mısınız diyor. Ne kadar acı bir şey, terbiyesizce bir şey değil mi? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Başıma böyle bir şey geldi. Ee, bugün cuma, pazartesi günü ben itiraz edeceğim tabii ki de. Niye ödeyeyim yani elli bin lirayı ben durduk yere? Benim bir suçum yok, günahım yok. Arabayı ben görmüyorum. Polise şikayetçi olmuşum. Adam yok ortada, usta yok. Hiçbir şey yok. Ben bunu ödemem yani, onu söyleyeyim. O yüzden. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere tekrardan. Hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Geliyor insanın başına böyle şeyler. Kendinize iyi bakın.